Ülkemizdeki ekonomik durumdan memnun musunuz?
Şu an için şöyle söyleyeyim, pek de memnun değilim. Hani neden derseniz bir işletmeci olarak inanın halk çok zor durumda. Ne gibi zor durumda derseniz hani insanların kazandığı para belli. Minimum kazandığımız paralar belli ama giden gider kısmı daha fazla oluyor. Öyle söyleyebilirim size. Pek de memnun değiliz yani.
Ekonomi almış başını gidiyor. Batık şekilde. Şimdi şöyle sokaklara gezin, pazarlara gezin, markete gidin. Hele market kapılarını beklemeyin. Çünkü bundan sonra insanları görürsünüz. Adam çıkıyor eline poşetle, söylene söylene, hatta küfür ede de çıkıyor. Yani şimdi biz de söyleyeyim şey. Kömür alacağım. bir üç yüz aldığım kömür şu anda üç, üç buçuk. Gübre alınacak fındıklara e, bir altı yüz, bir yedi yüz alınan gübreler altı buçuk yedi milyar civarında.
Kızım şu anda hiç iyi değil. Niye diye biliyor musun? İşsizlik devam ediyor. Fakirlik, yoksulluğu biliyorsun. Günde gün hayat pahalandı. Evimize elektrik, su ödeyemiyor hale geldik.
Ülke ekonomi hakkında kendi insanlarımızla beraber aşırı neşir olup iyi kötü neyse ihtiyaçlarımızın karşılanmasını istiyoruz. Ama bu şekilde gidişat iyi değil. Bu nedir yani hayat pahalı?
Hele yağ olayını hiç söyleme. Şeker olayını, ekmek, şey, un olayını söyleme. Az önce bir simit aldım, iki liradan biliyordum. Ben iki buçuk liradan verdim, bir şey yaptım yeni. <clears throat> Yani fiyatlar hiç yerine duramıyor. Yarın ne alacağımızı, bugün gittiğimizde yarın da alabileceğimizi düşünmekteyiz.
Hiç kimse kimseye bakmıyor. Belediye başkanına gitsek iş veremem diyor. İş kura gittim yazıldım, kaç kere iş çıktı yine çıkmadı. Çıkmadı, yazılmıyor. Daha da çıkmıyor iş. Ama durumlar şu anda iyi değil kızım, ne yapalım? Evimize insanlar ekmek götüremiyor. Sadece ben değil, ben, ben şahsi olarak kendime söylüyorum. Durum iyi değil.
Komşusu aç yatarken biz dok yatarsak Müslümanlıkta bile bizden değildir deniyor. E sen beş kişinin karnını doyurmuşsun. E ne olacak geride kalan?
Ve herkesin psikolojisi bozuk. Sağlıklı insan göremez. Çok açık. Herkes burundan soluyor. Belki ufak bir toksan kavga edecek duruma geliyorlar.
Ev kirası olmuş bin beş yüz iki bin lira, elektrik üst üste zam, su zaten zam. Anlatabiliyor muyum? Adamın yirmi milyon borcu olmuş olsa yüz milyon lira elektriği hemen yirmi beş milyon lira kesilme bedeli, aç kapatma bedeli geliyor. Adam zaten faturasını ödeyememiş. Adama seksen milyon, yüz milyon lira yüzünden ceyranını kesiyorlar.